Evet sevgili dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Ankara deplasmanında. Ankaragücü biliyorsunuz yeni bir teknik adamla anlaştı. Ömer Erdoğan bana göre önemli bir isim. İleride adını sık sık duyacağınız bir isim. Bugün bizlerle beraber sevgili Nedim Güngör, Sinan Öztürk ve Şafak Malatya olacak birazdan. Sıcağı sıcağı Beşiktaş'ın ilk on biri. Yani değişen bir şey yok. Yani direkt başlayalım isterseniz. Bir tek sürpriz bir isim. Ee, Sinan abi seninle başlayalım istersen. Emre Bilgin. Benim kalecilik meziyetlerini inanılmaz olarak bulduğum, Ersin'den daha yetenekli bir kaleci olduğunu düşündüğüm Emre Bilgin. Bugün acaba bu neyin işareti abi? Ne dersin, kadroyu değerlendirmeye başlayalım istersen.
E, maçtan önce, yani kadro açıklandığında biraz önce birkaç arkadaşla sohbet ederken bir tanesi söyledi, bir arkadaşım söyledi. O e, Emre'nin aslında e, Valerien'in daha çok beğendiği ama piyasasını sarsmamak açısından e, ilk maçlara, yani transfer dönemi bitene kadar e, Ersin'le çıktığını ama Emre'yi Ersin'in daha önünde gördüğünü, e, bu yüzden e, şu ana kadar bekleyip bugün e, ilk on birde Emre'yi görevlendirdiğini söyledi.
Hı hı.
Bana şu ana kadar en mantıklı gelen açıklama o. Çünkü transfer haberi şu anda çok bir yerde görmedim açıkçası. Ben de sana katılıyorum. Emre'nin e, tavanı bence e, Ersin'den daha yukarıda. E, Emre daha e, biraz daha nasıl söyleyeyim, spektaküler bir kaleci, spektaküler bir kaleci, daha e, dikkat çekici bir kaleci ve inşallah e, daha önce gösterdiği gibi bugün de etkili bir performans gösterecektir.
Atletik.
Ben e, Ersin'e de güveniyordum.
Hı hı.
E, Emre'ye de güveniyorum. E, ikisine de güvenim tam. İnşallah güzel maç çıkartır.
İkisinden birisini seçecek olsam Emre Bilgin'i seçerim diyorsun herhalde Sinan abi.
E, şöyle söylüyorum. Tabii ki Emre'nin şu ana kadar bize göstermişliği var. Bir şeyler göstermişliği var ama ispatlamışlığı yok. E, aynı şeyi söyledim.
Evet.
Ersin, Ers, Emre'nin tavanının, potansiyel tavanının Ersin'den daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Ama şu an itibariyle e, Ersin'in daha fazla şey ispatladığını da kabul etmek lazım.
Kesinlikle öyle. Şimdi Nedim abi, sen kaleci tercihleri arasında ne düşünüyorsun? Ben Ersin'i her zaman aklımda bir soru işareti olarak görüyorum. Çünkü Ersin kalın kaleci abi. Baktığımız zaman dünyada gelmiş geçmiş kalın kaleci düşündüğümüz zaman abi, yani kalın derken bazı izleyicilerimiz belki anlamayacak olabilir. Yani böyle Oliver Kahn'ı düşünün. Daha böyle iri yarı bir kaleci düşünün. Benim bir tek aklıma Oliver Kahn geliyor. Diğer ünlü kalecilerin, yetenekli kalecilerin hepsi ince, böyle ayakları e, daha teknik olan kaleciler vardı. Ersin de onlardan bir tanesi. Emre Bilgin'le Ersin arasındaki tercihler konusunda ne düşünüyorsun abi?
Herkese öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, bu akşam da inşallah Ankara'da da e, arzu ettiğimiz galibiyeti güzel bir oyunla alırız. Emre ve Ersin konusunda özellikle e, Sinan Üstadımızın dediği gibi Emre bir şeyleri bize vaat ediyor ama daha henüz bir şey göstermemiş durumda. Evet, o konu o konudaki yoruma yüzde yüz katılıyorum. Ee, benim de bugüne kadar yaptığım izlenimlere baktığınız zaman ben de e, Emre tarafındayım. Emre'yi tercih ederdim. E, Ersin konusuna gelince de Ersin e, bir yokluk içerisinde bana göre kaleye geçirilmiş. Bu fırsatı kısmen iyi değerlendirmiş ama gelişim konusunda bana göre o kadar hızlı adımlar atamamış bir kardeşimiz. E, yani eğer Ersin'in bir transfer durumu yoksa ve hoca Emre'yi direkt tercih ettiyse ben hocayı ayakta alkışlarım. Onu söyleyeyim bir kere. Ki çok da eleştirdiğim bir hocadır. Ee, bu konuda gerçekten ayakta alkışlarım. Ee, Emre'ye daha çok güveniyor olmasından. O yüzden bana göre çok doğru bir tercih yaptı. Emre daha çok gelecek vaat ediyor. Daha çok e, güzel şeyler vaat ediyor diye düşünüyorum.
Abi teşekkür ediyorum. Bazı izleyicilerimiz özellikle yedek kulübesinden dem vurmuş. Ee, Emirhan, müsaitsen Beşiktaş'ın ilk on birini tekrar alabilir miyiz? Orada yedeklere de baktığımız zaman. Yedekler şöyle önemli. Maç kazandıran oyuncular. Ee, büyük bir takımın kadrosu yaklaşık on beş on altı isimin aynı seviyede gelmesi lazım. Ama baktığımız zaman Montero, Jo-, Josef, Cenk, Emrecan, Kerem, Berkay, Wellington, Oğuzhan, Umut. Sinan abi, bu yedek kulübesi şampiyonluğa oynayan takım için yetersiz mi sana göre?
Ee, yani bir tane daha takviye yapılması düşünülüyor zaten. Onu es geçerek söylüyorum. Ben şu anda hemen siz bu soruyu sorunca saydım. Beşiktaş'ın e, belli dönemlerde ilk on birine girmiş, yer etmiş, düzenli olarak ilk on birinde oynamış beş tane oyuncu var e, yedeklerde. Yani e, bence şu anda bunu çok büyük bir problem olarak görmüyorum. İnsanların orada yanılgısı şu oluyor. Bugün şeyde de bahsettim, akademi yayında da bahsettim. E, Beşiktaş'ın oyunu yükseliyor. Bu oyun, Beşiktaş'ın oyunu hıza ve tempoya dayalı bir oyun. E, ve bu oyuncuların, yani bu oyunun e, iyi bir şekilde uygulanabilmesi oyuncuların beraber oynama alışkanlığının yükselmesiyle olur. Bizim yedekten giren oyuncularımızın beraber oynama alışkanlığı yok. Her şey kalite farkı değil. Geçen haftaki maçta Cenk de çok etkili olamadı. Bellali de oynadığı bölümde çok oyunun içerisine ekstra şekilde dahil olamadı. Diğer oyuncularımız gibi parlamadı. Onların da mı kalite problemi vardı? Hayır, onlar oldukça kaliteli oyuncular. Ama bu takıma entegrasyon, bu oyun içerisinde entegrasyon için beraber oynama alışkanlığı şart ve biraz yorum yapmak için onu beklemek gerekiyor.
Abi ben de katılıyorum ama şöyle bir iki tane nokta dokunuş gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman Beşiktaş Ankara deplasmanında veya Kayseri deplasmanında altmışıncı dakikayı düşünelim abi. Beşiktaş bir sıfır yenik durumda. Kadroya alacağımız işte oyuna girdiği zaman enerji katıp acaba e, skoru değiştirebilir bir oyuncu var mı? Bakıyoruz abi buraya. Direkt Cenk aklımıza geliyor. İkinci bir isim sayarken zorlanıyoruz. Belki Kerem Atakan Keskin, genç dinamizmi var. Ortayı üçüncü bölgede ortalığı karıştırabilecek yetenekli ama acaba var. Oraya en az bir iki takviye lazım ama şunu da düşünmek gerekiyor. Doğru diyorsun Sinan abi. Ghezzal var. Yani bu takıma daha Ghezzal gelecek. Orada Muleka tercihi var. Tabii. Bir iki tane isimle beraber o zenginleştirmeyi yapmamız gerekiyor.
Ben bir şey soracağım.
Ne? Tabii abi.
Şimdi e, genelde bir yetersiz diye düşünenler var ama Ghezzal'ın geldiğini düşünün.
Evet.
E, bir transferin de olmadığını düşün. Daha olmadı diyelim. Şu kadroda Ghezzal daha gelmediği için şu anda yedek olarak varsayalım. Ghezzal, Josef, Cenk gibi üç tane adamı siz yedek kulübesinde oturtabilir bir pozisyondasınız.
Hı hı. Evet.
Takımın tüm yedeklerinin de içeri girdiği zaman hamle oyuncusu olarak bir işlem yapmasını beklemek de çok doğru bir şey değil. Hamle oyuncusu dediğiniz kişi sayısı maksimum olsun olsun iki. Daha fazlası olmaz. Çünkü yedekte tutamazsınız bu oyuncuları.
Evet abi.
O yüzden e, genelde bizim yedek kadrosu, yedek e, kulübemize baktığımız zaman genelde asker tipi oyuncu sayısı biraz daha fazla.
Önemli. Şimdi
Bir de oraya şunu da ekleyebiliriz. Bizim kadromuz şöyle e, değişken bir yapıya sahip.
tabii.
Mesela hemen örnek vereyim. Ön tarafta N'Koudou biraz vasat kaldı diyelim. N'Koudou'yu değiştirmek istiyoruz. E, o zaman hemen mesela siz yedeklere ön yedeklerde hücum gücü yok gibi görüyorsunuz Cenk haricinde ama Beşiktaş'ın saha içi opsiyonları fazla. Mesela e, Dele Alli'nin ön tarafta oynamış, yani prime sezonlarını zaten e, ön tarafta üçüncü bölge oynadığı zamanlarda yapmış bir oyuncu. E, yedekte Joseph gibi bir oyuncu var. Bize şampiyonluk yaşatmış bir oyuncu. E, mevkisinin Türkiye'deki en iyilerinden altı numaraya onu atarsınız. Salih'i sekiz numaraya kaydırırsınız. Dele Alli'yi ön tarafa atarsınız. E, bu çok olmayacak bir şey değil.
N'Koudou'nun yerine demek istiyorsun değil mi abi? Ben onu da düşündüm. Çünkü bazı dönemlerde sol forvet olarak da oynadı Dele Alli. Oradan da performans alabilirsin. N'Koudou yetersiz kaldığı zaman Dele Alli'yi oraya atarsın. Cenk'i atarsın. İkili forvet yapabilir, ikili forvet yapabilirsin. Kerem Atakan, değişik opsiyonlar var gerçekten. Nedim abi? Şimdi Ankaragücü bir teknik adam değişikliğine gitti. Ömer Erdoğan Hatayspor'da, daha öncesinde Karabük'te, özür dilerim, Karagümrük'te yaptığı e, bazı performanslar var ve kendini sürekli olarak geliştirmeye çalışan bir teknik adam. Hiddink'in yanında, e, Tuchel'in yanında staj yapmış. Sürekli olarak arayış içinde olan bir teknik adam. O yüzden Teknik adam değişiklikleri de takımlara bir etki yapar. iki iki dört. Bu isterse Ankaragücü olsun, isterse Edirnespor olsun. Şimdi baktığımız zaman Maşeda, Pedrinho, Heze gibi inanılmaz oyuncular var. Ama bu geçen dönemde, geçen haftalarda bir takım olma olgusunda sıkıntılar var. Birebir baktığımız zaman önemli isimler. Sol bekte daha önce de oynayan Marlon, Oğuz, Süper Lig tecrübesi olan. Ankaragücü bugün bekler mi oynar yoksa kendi sahasında hadi biz teknik adam değişikliği yaptık, biraz da motive olduk, ee, çıkalım oynayalım şeklinde mi oynar? Eğer ikinci senaryo olursa Beşiktaş'ın daha çok işine gelir diye düşünüyorum ben. Ama biz bekleyelim. Beşiktaş güçlü. Sezonun en hazır takımı. Sonuca giden en iyi oynayan takımı derse Beşiktaş biraz zorlanır gibi geliyor abi. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi birincisi e, Ankaragücü'nün durumunu Ömer Erdoğan öncesi ve Ömer Erdoğan sonrası diye değerlendirmekte fayda var. Ankaragücü dört haftada üç maç yaptı. Bir hafta bay geçti. Ligin ilk maçında Konyaspor'la, ligin gol yemeyen bir takımlarından bir tanesi Konyaspor'la sıfır sıfır berabere kaldı.
Evet.
Orada e, hemen hemen eşit oranda bir topa sahip olma oranı var. E, ki korner sayısı, faul sayısı falan oranında da e, Konyaspor'dan üstündü deplasmanda. E, Antep deplasmanına, Antep karşısında da oynadığında e, topa sahip olma oranı yüksekti. Yalnız gol e, pozisyonu yüzdesi zayıftı. Geçen hafta Karagümrük'ten e, dört tane gol yemesine rağmen oyunun hakimiydi. Sadece sonuca gidemedi.
Evet.
Düşünün, Karagümrük'e bir tane bile korner kullandırtmadı. Bir tane. Bir Karagümrük'ün bir tane ofsaytı var.
Önemli.
Ankaragücü'nün beş tane ofsaytı var. Yani e, şimdi Ömer Erdoğan ilk başta ilk maçımda ben bir başarılı olayım düşüncesi içerisine girecektir. Ama bana göre ilk maçımda da Beşiktaş gibi hücum kalitesi çok yüksek olan bir takıma karşı da tırnak içerisinde söylüyorum madara olmayı da istemeyecektir. Bana göre kontrol, kontrollü bir şekilde karşılayıp sürpriz ataklarla Beşiktaş'ın arkasına sarkmayı tercih edecektir.
Evet.
Çünkü arkaya sarkabilecek oyuncu sayısı var. Yani e, oyuncuları var. Bundan faydalanacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet. Kaliteli oyuncuları var. Onu da Ömer Erdoğan bir haftalık e, periyotta nasıl harmanladı, nasıl hazırlık yaptı? Ben de açıkçası merak ediyorum. Sinan abi, bir izleyicimiz bence Ankaragücü otobüsü çek, çekip kontrol oynayacak demiş. E, sence böyle mi oynar yoksa ben biraz pozitif futbolu göstereyim mi der? E, pozitif futbolu göstereyim derse Beşiktaş'ın ona karşı cevabı ne olur? Bence işine gelir. Otobüsü çekerse set oyununda Beşiktaş'ın zorlanacağını düşünüyorum ben.
Ee, ondan önce bir arkadaş da bir şey daha sormuş. Daha doğrusu iki kişiden gördüm o soruyu. Emirhan Delibaş neden yok diye. Benim hafta içinde duyduğum kadarıyla Emirhan Delibaş altyapıya tekrar geri gönderildi. A takım, A takımdan çıkartıldı.
Hı hı.
Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen Valerien Hoca çok yeterli görmemiştir ya da ön taraftaki opsiyonları yeterli görmüştür. O yüzden göndermiştir. Bilemiyorum. Ama şu anda as takımla beraber çalışmıyor diye biliyorum. Ee, soruna gelecek olursak ben e, daha kontrollü oynayacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın e, oyununa karşı. Ee, Ankaragücü'nün en etkili olduğu şeyin ilk maçlarına baktığımızda Ankaragücü takımının en etkili olduğu yönün geçiş hücumları olduğunu görüyorum. Çok hızlı geçişe çıkıyorlar. Ee, ve bu noktada e, oldukça başarılı yapıyorlar. Sadece final paslarında ve son vuruşlarda çok ciddi sıkıntılar yaşamışlar. O noktada belli bir kalite eksiklikleri var. Ancak bunu e, üçüncü bölgeye topu gö- götürürken oldukça hızlı yani. O noktada biraz bizim oyunumuza benziyor. E, tabii Ömer Erdoğan bunu değiştirir mi bilmiyorum ama e, iki tane de çok zayıf karın bölgeleri var. Bir, birincisi, e, birincisi e, duran toplarda çok zayıflar. Çok kötü pozisyon alıyorlar. E, bir haftada e, Ömer Erdoğan'ın buna ilaç olabileceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Bu çünkü çalışarak olacak bir şey. Uzun süre çalış- çalışarak olacak bir şey. Ki Beşiktaş'ın da son haftalarda duran Valerien İsmail'in etkisiyle duran toplarda ne kadar efekt, duran topları ne kadar efektif kullandığını çok iyi biliyoruz. E, ikincisi de geçiş, geçiş hücumunu çok hızlı yapıyorlar, çok iyi yapıyorlar. Ancak e, geçiş hücumu karşılamada da bir o kadar kötüler. Bu da bizim yine çok iyi yaptığımız bir şey Valerien İsmail'le. Peki otobüs çekersen ne olur? Onun sorusuna da çok kısa cevap vereceğim.
Evet.
Geçen sene bununla alakalı problemler yaşadık. Herkesin kafasında böyle bir problem var. Valerien İsmail'in set oyunlarının başarısız olacağına dair. Valerien İsmail'in birçok maçını oyunu domine ettiği, yüzde altmış beş yetmiş topa sahip olduğu oyunları nasıl çözdüğünü görmüş bir birisi olarak e, şunu söyleyebilirim. Beşiktaş'ın e, bu tip oyunlar, yani oyunu ta, ta, e, otobüs çeken rakiplere karşı en önemli silahınız her zaman arkada üretken oyuncular. Yani özellikle merkez orta sahada üretken oyuncular, şut pası sayısı yüksek oyuncular ve e, ileri uçta e, avcı forvetler, poacher dediğimiz avcı özellikleri baskın olan oyuncular. E, şimdi baktığımızda Beşiktaş'ın kadrosunda, Beşiktaş'ın kadrosunda üç tane avcı forvet var. E, Cenk, Muleka ve Weghorst, bunlardan iki tanesi sahada. Arkaya baktığımızda yine iki tane çok net üretkenliği yüksek, şut pası sayısı yüksek, kariyerini bunlarla doldurmuş iki tane oyuncu var. Salih ve Delali. E, bütün bunların e, göz önüne bulundurduğumuzda rakibin eğer otobüs, rakip eğer otobüs çekerse bunun çok fazla uzun sürmeyeceğini ve kısa sürede ilk on beş dakika içerisinde Beşiktaş'ın gol bulacağını düşünüyorum.
Tabii geçmiş sezonun e, kalan periyodunda İsmail geldikten sonra, Valerien Hoca geldikten sonra Beşiktaş otobüs çeken takımlara karşı üretkenlikte oldukça zorlandı. Ama otobüs çeken takımları şöyle düşündüğümüz zaman duran top. E, ben de o notlarım arasında o da var. Beşiktaş her duran topu farklı e, varyasyonlarla çalışılmış taktiklerle deniyor. Ankaragücü'nde bu konuda ne kadar zayıf olduğunu düş- düşündüğümüz zaman e, oradan Beşiktaş'ın bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar otobüs çekse de duran toplarla beraber işi çözeceğini düşünüyorum. İlk on beş dakika tabii önemli. İlk on beş dakikada yapacağı tempoyla Beşiktaş gol bulursa ondan sonrası için Beşiktaş daha kolay galibiyete ulaşır diye düşünüyorum. Abi Beşiktaş'ın yedeklerini son soruyla beraber programımızı kapatalım. Şimdi kadro mühendisliği açısından bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Nedim abi sana soracağım, sonra Sinan abiyle beraber programımızı kapatacağız. Şimdi yedeklere baktığımız zaman abi Montero, Wellington, Emrecan. Şimdi Beşiktaş'ın e, yedeklerinde üç tane stoper, bir takımın yedeklerinde üç tane stoper olur mu? Nedim abi?
İşte burada aslında sorunun içerisinde cevabı da veriyorsun Tolga. Kadro mühendisliği ile alakalı işte mecburen kadroyu doldurmak için e, alınmış oyuncular gibi duruyor. E, yalnız antiparantez bir şey söyleyeyim. Bu sorunun dışında e, ben bu akşamki maçta özellikle Ankaragücü'nün bir oyuncusunun da kırmızı kart falan göreceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Neden? E, Beşiktaş'ın saha içi formasyon değişikliklerinden dolayı Ankaragücü'nün buna karşılık veremeyeceğini ve özellikle bana göre Atakan gibi olur diyorum. En zayıf halkası bana göre o.
Evet.
Atakan'ın kırmızı kart göreceğini düşünüyorum. Özellikle Weghorst'la mücadele etmeye çalışırken. Ee, Beşiktaş'ın yedeklerindeki bu stoper sayısının fazlalığından ziyade geçen hafta özellikle skoru yakalamışken hocanın Emrecan'ı sonradan oyuna atmamasını ben şaşırdım işin açığı. Biraz ısındırmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Montero ve Wellington uzatmaları oynayan oyuncular bana göre. Ee, Beşiktaş kadrosunda.
Gidecekler herhalde.
Ya gidecekler.
Görüşüyorlar sürekli olarak. Montero A Y K dediler, C S K diyorlar şimdi de.
Şu anda e, Kenan Karaman'ın nasıl gitmesi yurtta sevinçle kutlamalarla karşılandıysa bu arkadaş da gittiği zaman bunlar da bayağı bir e, kutlamalar yapalım.
Abi gönderir misin Nedim abi? Montero'yu gönderir misin bugün? Teklif gelse.
Montero'yu en sona bırakırım ama Wellington'u gönderirim.
Sinan abi sen? Montero'yu güzel bir...
Ben de aynı şekilde Montero'ya yatırım yaptık. Genç bir oyuncu. E, belli bir potansiyel göstermiş bir oyuncu. Biz daha önce söylemiştim. Her şey hemen olsun istiyoruz. Türkiye'de oyuncu yetişiyor ama gelişmiyor. Biz oyuncu geliştirmeyi bilmiyoruz. E, Valerien Ismael'in kararına saygı duymakla beraber ben Wellington'un, şey Montero'nun e, eksiklerini giderebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Sinan Hocam ben bir şey soracağım.
Yani atlet... Evet abi.
Müsaadenle. Sinan Hocam.
Estağfurullah.
Ee, bu Saiss'in takım içerisindeki en uygun alternatifi Montero değil midir?
Buyurun. Şu anda Montero, evet.
Emrecan, Josef, Wellington, Necip hepsini yan yana koyduğumuz zaman Saiss'in birebir en iyi alternatifi bana göre Montero.
Doğru.
Çünkü, çünkü defans çıkışlarını Saiss'in haricinde bana göre takımda en iyi yapabilecek oyuncu da Montero.
Haklısın abi.
O yüzden o yatırım varken onun direkt gönderilmesi bana göre en son bırakılması gereken bir şey.
Peki
Sadece bu açıdan değil, e, oyuncu profillerine baktığımızda ikili defans oynuyorsanız, yani iki stoperle oynuyorsanız bu oyunu, iki stoperden birisi hamleli, bir tanesi de denge stoperi olmalı. Bizim sağ stoperlerimiz hamleli oyuncular. E, Saiss denge stoperi, hamleli bir oyuncu değil. Bunu top çalma rakamlarından çok rahat, çal, top çalma ve çalım yeme rakamlarından çok rahat görebilirsiniz. E, Montero şu anda elimizdeki stoperlerin içerisinde, sol stoperlerin içerisinde o mevkiye en iyi alternatif olacak oyuncu. Çünkü tek denge stoperi Saiss'tan başka.
Necip, Necip herhalde Beşiktaş'ın ilk yarıdaki stoperlerinden bir tanesi olduğu gibi görüyor. Duruyor Sinan abi. Doğru mu? Yani bir izleyicimiz Suat Bey sormuş. Özkaynak'tan bir tane sağ stoper çıkartamaz mıyız diye. Necip kaldı gibi Kaan Ayhan söyleniyor. İşte Koray Günter ama e, orada bir transfer gerekiyor bence. Sen ne düşünüyorsun Sinan abi?
Ben de, ben Berkay'ı orada değerlendirme taraftarıyım ama e, bunu sorduğumda, kulüp içerisinden bağlantıları olan arkadaşlara sorduğumda hocanın kesinlikle Berkay'ın e, stoperde düşünmediğini, orada oynayamayacağı için bu yaştaki genç bir oyuncunun sürekli mevkisini değiştirerek kafasını karıştırmak istemediğini, Berkay'ı orta saha rotasyonunda değerlendirmek istediğini duydum. Ama profil olarak bence iyi bir denge stoperi olabilecek bir oyuncu Berkay.
Hmm. Yani zaman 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 değerlendirilebilir ama Berkay'ı da direkt hadi sen stopersin demek bana da uygun gelmedi sanki Sinan abi. Nedim abi sen ne düşünüyorsun? Necip kaldı mı orada, transfer gerekli mi sana göre?
Valla Necip'e maşallah diyelim de Necip oynadıkça da bizim e, hoca ve e, yönetim transferden vazgeçecek diye de korkuyorum. İşin açığı. E, İsviçre çakısı gibi nerede eksik varsa Necip'i oraya gedikliyoruz ama ben de Berkay'ın orada değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Yani orta sahada eğer size o verim veremiyorsa veyahut da e, sadece orta saha bazlı Berkay'ı değerlendirmek bana göre hata olur.
Topla ilişkisi biraz kısıtlı ama ya, mücadelesi ve oyun aklı altı numara için yeterli. Gerek kalmadıkça belki daha da başarılı olabilir. Bir örnek aklıma geldi şimdi. Serdar Kurtuluş'u bir sağ bek olarak almıştık hatırlarsınız abi Bursaspor'dan. E, Tigana geldi altı numarada oynattı ve az kalsın hatta teklif vardı. Ren beş milyon euro gibi bir teklif vermişti Serdar Kurtuluş'a altı numara pozisyonu için. Beşiktaş o zaman vermedi. İlerleyen senelerde tekrar Gaziantep'ten altı özür dilerim sağ bek olarak transfer etti. Evet.
Bir şey eklemek isterim ama bir şey eklemek isterim.
O zaman bir şey diyeyim sana. Buyurun.
Berkay Sampdoria maçı hariç bütün hazırlık maçlarında stoper oynadı ve çok iyiydi.
Ta- Abi Ajax deplasmanında stoper oynamıştı.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Ajax deplasmanında stoper oynamıştı. Verimli olmuştu.
Çok kısa bir süre oynamışlar.
Evet.
Ben de bir şey söyleyeyim. Peki bizim e, gidişatımız şu anda iyi diye şu anda Necip'i sanki böyle kabullenmiş gibi bir halimiz var.
Evet.
Eğer takım iyi gitmiyor olsa idi, o zaman bugün neden Necip stoper oynuyor diye her yer yangın yerine dönmüştü.
Tabii. Haklısın abi.
Buraya bir şey daha eklemek isterim.
O yüzden buyurun.
Eğer çok, bu, ah buyurun, pardon Nedim Hocam buyurun. Siz, tamam.
Estağfurullah, buyurun. Dinliyorum.
Ee, Çağlar gündeme geldi. Ben birkaç yabancı e, habercinin e, Galatasaray'ın ilgilendiğini duydum. E, bizim de bir süre bir temasımız olmuş ama Çağlar Türkiye'yi reddetmiş herhalde ama eğer varsa bir ihtimal, gerekirse sol ön transferinden feragat edilip oradan o bütçeden feragat, çünkü Dele Alli'yi orada değerlendirebiliriz. Ee, Çağlar Söyüncü'nün mutlaka zorlanması gerektiğini düşünüyorum. Ee, eğer Çağlar Söyüncü'yü bir sağ stopere yazabilirsek, stoper hattına yazabilirsek, bu aynı zamanda Josef'i de altı numaraya rahatlıkla, yabancı sınırını düşünerek rahatlıkla yazıp e, orta sahamızı Salih'i ön tarafa kaydırıp Dele Alli'yi de ön tarafa e, kaydırabilmemiz anlamına geliyor.
Evet.
Oranın zorlanması gerektiğini düşünüyorum.
Yani o, oraya Çağlar transferi Beşiktaş'ın şampiyonluğa bir adım değil, on adım daha yaklaştığı anlamına gelir diye düşünüyorum. Abi süremizi açtık. Nedim abi ekleyeceğim bir şey var mı?
Maç sonrası görüşmek dileğiyle.
Sinan abi.
Beşiktaş hanesine bol gollü bir galibiyet diliyorum.
Evet sevgili dostlar, bugünkü Beşiktaş Ankaragücü maçı öncesi yayınıyla sizlerle beraber olduk. Maç sonunda yine bu ekip hep beraber sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.